Bu yıl aile yılı. Biz diyoruz ki bir evi sadece duvarlar yuva yapmaz. O evi yuva yapan şeylerden biri de evin kütüphanesidir. Çünkü kitaplar en güzel paylaşım vesilesidir. Evdeki bir kütüphane sadece varlığıyla bile çocuklarımıza ilham kaynağı olabilir. Bugün dijital çağda hızla akan zamanda durup dinlenmeye, yavaşlamaya her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaktayız. Durup bir kitabın kapağını aralayarak düşünmeye her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaktayız. Dijital kölelikten kurtulmak için kitapların, kütüphanelerin zengin dünyasına kaçmalıyız, oralara kapı aralamalıyız. Çünkü insanın hiç bitmeyecek kemalat yolculuğunun en kuşatıcı yoldaşı kitaplar, bilgi, hikmet ve hakikattir.